İstanbul'da futbol dünyasının nabzı yine Galatasaray'la atıyordu. Taraftarlar haftalardır bekledikleri büyük transferin sonunda resmileştiğini sanmıştı. Victor Osimhen Galatasaray'la üç yıllık sözleşme imzalamıştı. Nijeryalı yıldızın gelişi sadece sarı kırmızılı camiada değil, tüm Süper Lig'de büyük yankı uyandırmıştı. İstanbul Havalimanı'nda yüzlerce taraftar onu karşılamış, basın her adımını canlı yayınlarla paylaşmıştı. Herkes bu transferin sezonun kaderini değiştireceğine inanıyordu. Ancak imzaların atılmasının ardından sadece üç gün sonra beklenmedik bir gelişme yaşandı. Galatasaray Kulübü resmi sitesinden kısa ama sarsıcı bir açıklama yaptı. Victor Osimhen ile yapılan sözleşme karşılıklı anlaşma ile feshedilmiştir. Bu açıklama hem Türkiye'de hem de Avrupa basınında manşetlere taşındı. Olayın perde arkasında ne olduğu büyük bir merak konusuydu. İlk olarak Osimhen'in temsilcilerinin sözleşmede bazı detayları yeniden müzakere etmek istediği öne sürüldü. İddialara göre oyuncunun menajeri bazı ödeme maddelerinde değişiklik talep etmişti. Ancak Galatasaray yönetimi kulübün ekonomik dengesini bozacak hiçbir adımı atmamak konusunda kararlıydı. Bunun üzerine taraflar daha fazla ilerlememeye karar vererek masadan kalktı. İddialardan bir diğeri ise daha çarpıcıydı. Osimhen'in ailesi Türkiye'deki güvenlik koşulları konusunda endişelerini dile getirmişti. Özellikle son dönemde yaşanan bazı bölgesel gerginliklerin oyuncunun kararında etkili olduğu konuşuluyordu. Bu söylentiler sosyal medyada geniş yankı buldu. Taraftarlar hayal kırıklığı yaşarken bazıları yönetime, bazıları ise Osimhen'e tepki gösterdi. Galatasaray cephesinden gelen açıklama ise son derece soğukkanlıydı. Galatasaray Spor Kulübü her zaman olduğu gibi profesyonellik ve prensiplere uygun hareket etmektedir. Oyuncuya kariyerinde başarılar dileriz. Osimhen ise kişisel sosyal medya hesabından kısa bir mesaj paylaştı. İstanbul'u ve taraftarı çok sevdim ama bazen hayatta planlar değişir, saygıyla. Bu olay Galatasaray'ın transfer tarihine sürprizlerle dolu bir sayfa olarak geçti. Yönetim yeni hedeflere yöneldiğini belirtirken taraftarlar bir yandan Osimhen'in gidişine üzülüyor, diğer yandan gelecek yeni yıldızın kim olacağını merakla bekliyordu. Eğer bu gelişmeleri ilk siz öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni transfer haberleri ve kulis bilgileriyle yakında tekrar buradayız.